Oğlum babam hala biliyor.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle Parti Panik oynuyoruz.
Evet.
Yanımda arkadaşım var. Şimdi başlıyoruz. Rastgele dedik ve başladık. İki kere futbol geldi. İki kere tank geldi. Oynayacağız. Evet, şu anda şu anda en geride benim galiba. Büyük ihtimalle en geride benim. Evet. Benden daha kötüye bakarsak kırk gösteriyor. Hatta elli oldu. Kerim e, kırk bir, ben otuz üç, ben sonuncu oldum. Gördüğünüz üzere. Şimdi futbol turu, futbol oynayacağız. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, topu aldım, gidiyorum. Takım arkadaşım atamadı.
Aşağı kırmızı benim. Ee, şey olan da Salih diğeri.
Pembe olan da benim. <laughs> Arkadaşlar oyun orada bug'a girdi büyük ihtimalle. Şimdi Şimdi arkadaşlar gidiyorum. Kerim'e mükemmel bir fake atıyordum. Kerim'in takım arkadaşı aldı. Topu alamıyorum şu anda. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Kerim aldı bu sefer de. Galiba beraber bitecek. Gidiyorum, gidiyorum. Ve berabere bitti. Ve berabere bitti arkadaşlar.
Evet, yine bu sefer herkes yenildi arkadaşlar.
Tamam tamam.
Başlıyoruz Turta Savaşı. Kerim'le benimki çarptı. bir sıfır Kerim'in takımı yeniyor. Şimdi bir bir oldu. iki bir oldu. Vurdum. iki iki beraberlik şu anda. Bir vuruşta ikisini birden vurdum arkadaşlar. Şu anda bizim takım yeniyor. Vuramadım. Sü- saniye bitmek üzere. Süre bitti.
Eşitlik.
Eş, yine eşitlik.
Şu anda ben vurdum.
Yine hiç ilerlemedik gördüğünüz üzere. Kanala abone olmayı unutmayın.
Neden?
Şimdi T N T oynuyoruz gördüğünüz üzere.
İyi. Al.
Bakalım hangi renk patlayacak.
Ya.
Kerim patladı. Şimdi sarı pat. Şimdi mavi mavi patladı. Bu sefer sarıdan kaçıyorum arkadaşlar. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum ve sarı da patladı. Arkadaşlar.
Geçen kapatsana.
Kapalı. Evet arkadaşlar. Bu sefer ben birinciyim.
Hı hı.
Kerim sonuncu oldu. Arkadaşlar. Yine yine aynı futbol oynuyoruz. Ben gidiyorum, önüm bomboş. Golü atamadım. Şimdi Kerim gidiyor. Kerim attı. Gol. Şimdi aldım topu. Gitmeye çalıştım.
Sıra bende.
Ve nasıl oldu bilmiyorum. Top kendi kendine kaleye gitti. Hiçbirimiz atmadık yani. Öyle. Şimdi mavi gidiyor. Maviden aldım arkadaşlar. Gidiyorum. Şu anda yine mavi aldı. Sarı gidiyor. Ben aldım. Kerim aldı. Sarı aldı. Mavi gidiyor arkadaşlar. Mavi attı. Kaleci tuttu.
Şimdi sarı gidiyor ve yine beraberlik arkadaşlar. Yine herkes yeniliyor. En fazla puanı olan sarı. Şimdi beraber güreş gibi bir şey yapacağız.
Ya oğlum her oyunda beni atmayın da.
Ve yine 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 sarı kazanıyor. Yeniliyoruz hep. En arkada hala Kerim var. Şimdi tank oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tanklarımız.
Ya sen beni vurma lütfen, beni vurma ya. Beni vurma. Salih.
Kerim ağlıyordu. Kerim ağlıyordu. Bu sefer mavi kazandı arkadaşlar. Kerim bayağı bir arkada. Yine tank oynuyoruz. Bu sefer Kerim'in kazanmasını sağlayacağız. Bakalım Kerim yenecek, yenebilecek mi? üç puan alırsa iyi. Şimdi kalkan ikili atıyorsun galiba. Ve Kerim yendi. Çok uzaktan attı arkadaşlar.
doksana.
doksana voley. <laughs> Ve Kerim beş olmayı başardı. Şimdi direkt oynayacağım.
Mavi
Evet arkadaşlar, bu sonuncu olabilir. Ve beş eksi aldım. Kerim Şahin gibi bekliyordu ve o kaptı. Şimdi en arkada ben ve mavi var.
yedi.
Basamadım. En önde de Kerim var.
Ay ben değilim.
Mavi mavi bir tane daha yenildi ve ben sıfırlandım.
Ay.
Mavi bir tane daha beş eksi aldı.
Hayır.
Kerim Kerim de beş eksi aldı. Mavi eksi on beş. Bayağı düşük.
Ben yedi oldum.
Kerim de mavi yedi. Ben sekiz. Sarı kazandı. Başka bir videoda görüşürüz.